Alex Cumhuriyet Bayramımızı kutladı. E bir zahmet amına koyayım yani.
Adam bizden çok Türkiye'de yaşadı be.
Ben de Türkiye'den her sene üç buçuk dört milyon euro, ya ben de Brezilya'ya gideyim her sene üç buçuk dört milyon euro koyayım. Amına koyayım festivallere bile katılırım yani. <laughs> Yürüyüşlere.
Samba yaparım.
Samba yaparım amına koyayım. Ne hiç sorun yok. B J K maçı var aga. Sen gelme o zaman Fevzi. Yarın dörtte yayındayız altıya kadar. Only got twenty dollars in my pocket.
I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
I walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a
Ya Alex tabii ki vefalı olacak dostlar. Alex dediğiniz adam on iki sene on sene Türkiye'de top oynadı ya. Hani bir yere mesela ben yayıncılığı bıraktım, on iki sene D-Live'da yayın yaptım. Kutlamaz mıyım amına koyayım D-Live'ın bayramını? Amını sikerim.
D-Live'ın bayramı. Garip oldu böyle de.
bir Şubat.
bir Şubat amcık.
Ice on the fringe is so damn frosty. The people like,
damn, that's a cold ass honky.
Ne zaman
üç yüz altmış dört gün boyunca Türkiye'den gideceğim, bıktım ülkeden yeter artık diye ağladıktan sonra yirmi dokuz Ekim'de ben. Kafamı yastığa koymama iki santim kala dertlerimin aklıma geliş şekli.
Babam bu benim.
<laughs>
Ali abi, babam bu benim.
You're cute, but not that cute.
Sence pembe terliği vurur mu?
Bize atacak bence.
Evet.
Bence de bize atacak.
Orospu biliyordu.
Amcığın oğlu.
Hoca bildiğim soruyu tahtada çözmeye çağırınca benim vücudum tahtaya giderken ki hal ve hareketler. İsmet ben iki dakika A F K'yım ülkeye bakmış.
<laughs> Ya, tamam.
Ya bu nasıl bir cümle ya?
Tamam paşam. İsmet bu ne? Migena mı?
Konya.
Anlamadım amına koyayım ben.
Konya'yı abi.
Atam Konya'yı almamış. İsmet iki dakikada almış işte yani Konyalılara.
Ha.
İnce.
Clasp your hands, turn, and the wrist.
Let me try this shit. Babe, I need your help with something.
Bunu izlemiştik sanki.
Put your hands around my throat. On video? On video. Come on. Don't let go.
Hey, y'all, he asked me to do this.
Ha?
Erkek çıkmış. Herkes kurt hocalarla çalışmaya dönünce Dursun Özbek.
Fatih! İçeride mi?
Bu şekilde giremezsiniz ama.
Geliyorum Fatih.
Bu arada şey neydi Emre?
Bu şekilde giremezsiniz ama.
Geliyorum Fatih.
Çok ayıp oldu, adamın adını unuttum. Emre Karayel abimiz muazzam mütevazi bir insan, biliyor musunuz? D-Live'ın ofisinde tanıştık kendisiyle. Hakikaten o kadar böyle muazzam muhabbeti falan, o kadar o kadar mütevazi bir adam ki. Oyunculuğunu zaten çok beğeniyorum. Bir de karakterine de hayran kalmıştım. Ali Atay değil oğlum, Emre Karayel bu. Ali Atay bir önceki.
Allah'ım.
Oje rengini değiştirdiğini fark etmediğim için küsen manitanın <laughs> gönlünü almaya giderken büründüğüm kişilik.
Ecdadı niye böyle işim be? Amına koyayım iş ya.
Beyler kravat uyumu iyi mi sizce? Kız istemeye gideceğim de bir de ayakkabı önerisini açıyor.
Kanka ben sana bir ayakkabı palet al amına koyayım lan.
Ayağın insanı var. Kanka elli sekiz numara sivri burun kundura almik olur. Sabri abi iyisin hoşsun da nerede paçanın devamı amk. Ulvi pantolon kısa kalmış. Kanka marangozu arıyorum şimdi. altmış yedi numara ayakkabı yaptırıyorum, mobilya parçalarından üzerine de döşemelik yaptırıyorum, merak etme. Abi tekme atsa hayatımız kayar. Koca ayak artık bir efsane dedi. Yüzme yarışına girse alet kullanıyor diye yarıştan atarlar. otuz altı buçuk diyen flörtünün ayağı.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Bak aa saçları seninkine benziyor.
Kimin lan?
Agam Disney Plus'ın Atatürk fragmanını izler misin? İzledik kardeşim. Çağrı geç geliyorsun ama. Sessizce odamda takılırken erkek kardeşimin gelip beni darlama şekli. Ananı avradını. O yedi baba. R I P F.
Görüyorsunuz mükemmel manzara.
Çok
At geliyor.
At geliyor.
Ha biliyorum biliyorum bunu.
Kaldırın.
Durur o durur, merak etme.
Durur merak etme diyor ya.
At gidiyor.
If you died right now, who'd be the
Şimdi ölsen seni taşıyacak altı kişi kim olurdu?
Ben taşırım abim.
Babam. Erkek mi olsun hepsi?
Erkek taşır zaten oğlum.
Erkek taşır abi.
Yani evet.
Babam. Umur. Kürşat Akabest. Oğuz. Bir de ben kendimi taşırım.
Cemal Sevindik.
Cemal Sevindik, evet, Cemal Sevindik. Doğru. Doğru, Cemal Sevindik.
The six carrying you?
Bir şey yazmış. Aka seni taşırken düşürür abi.
Ayıp ama.
Ne altı abi?
Sen gene abimi çağırırdı büyük ihtimal.
Metin abinin işi vardır, gelemez.
Yani Metin, Metin abi gelmez moruk.
Harbi Metin abi işi vardı.
Evet.
Emirhan'ın boyu yetmez arkadaşlar.
Ha yedi. Ha anladım. Yayında yedi bin kişi var. O biz taşı. Tamam. Anladım da yedi binin yedi bini de sikli değildir <laughs> herhalde arkadaşlar. Yani arada hanımefendi arkadaşlar da vardır. Evet. O yüzden mezarda mobil yayın aynen. Patlar.
Hold on. My best friend gonna be like this.
<laughs> Aga be.
Hani Müslümandı abi bu.
Bu da bozuldu.
Abi.
Benim ağacımdan incir mi koparıyorsunuz lan? Ha? Ya
Starbucks dışında başka yere gitmeyen manita ilk buluşmada yalvar yakar getirdiğim çevirmeci Kaan Usta'nın bize sergilediği görsel şölen. Elini kızgın yağ mı sokuyor?
Eyvah senin ağzından sikeyim ben. Amına kodumun tam dövüşü.
Çözdü amına koyayım. O yedi harbiden ananı sikeyim. R I P.
Piyasada çok var böyle.
Cehennem vlog. Evet yenir. Oğlum Miko ne yapsın o fareye kafam kadar amına. Ay.
Fare atlarsa üstümüze sikerim.
Fare var, kediyi mi getirdi?
Evet.
Miko Miko.
Kediye bak.
Ay amına koyayım.
Kedi de korkuyor ki.
Miko'nun amcığı sikildi.
Lan Miko ne yapsın orada ananı sikeyim.
Adam da klozetin üstüne çıkmış ananı sikeyim.
Aa saldırıyor fare. Lan amına koydum, hiç mi korkmuyorsun köpeğime bir şey olacak, kedime bir şey olacak diye. Fare kediye saldırıyor.
Fare toslattı kendini amına koydum.
Amına kodumun faresine bak, iki duble içip gelmiş kediye posta koyuyor amına koyayım.
Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk.
Aynen kovayla saldırabilirdi. Doğru söylüyorsunuz. Cani ipneler sizi. Amına koyduklarım. Siz mi verdiniz farenin canını?
Uh. Allah'ın götü yardı amına kodumu tokatla.
Veterinerim ayıp. Moruk bir şey söyleyeceğim. Bizim bir kaplumbağamız can çekişiyor da ne yapabiliriz? Veteriner bey. Derviş.
Abi bizim kaplumbağa biri öldü dedik ya.
Öldü mü?
Biri ölmüştü.
Biri ölmüştü zaten.
Uykusuna yatmıştı yani amına koyayım o.
Ha işte o o onun <laughs> kuş uykusuna yapmış olma ihtimali var.
Yok yok biri yani <laughs> abi kış uykusuna yatmadıysa sıkıntı var.
Otopsi. Oha.
Oynayacak kalk. Yine.
Bak adam efendi gibi nereye koymuş. Gördün mü? Özümüze döndük. Ataberk Doğan izliyor. Buraya göt koymanın bir manası yok yani dostum.
Ama koysa çok güzel dururdu bu arada.
Evet.
Yani oraya bir göt koysa video amına koyayım daha fazla izlenirdi.
O zaman
Ya Alper biraz da
Bak.